Merhaba çocuklar, ben İbrahim Öğretmen. Bugünkü dersimiz sosyal bilgiler. Sosyal bilgiler dersinde birinci ünitemiz bitti. İkinci ünitemize başlıyoruz. İkinci ünitemizin adı Geçmişimi Öğreniyorum. Bu ünitede neler öğreneceğiz bakalım. Aile tarihi çalışması yapacağız. Yani küçük bir tarihçi olacaksınız. Milli kültürümüzü yansıtan ögeler neler? Onları tanıyacağız. Geleneksel çocuk oyunlarımızı günümüz oyunlarıyla karşılaştırma yapacağız. Milli mücadele kahramanlarımızı tanıyacağız ve milli mücadelenin önemini kavrayacağız bu ünitemizde. İlk konumuz çocuklar ailemin tarihi. Aile kökleri geçmişe doğru uzanan toplumsal bir kurumdur. Bir milleti oluşturan en önemli, en küçük birim nedir çocuklar? Ailedir. Burada aile örneği görüyorsunuz. Rahmetli Kemal Sunal'ın ailesi, baba, anne ve çocuklar. Bazı aileler nedir çocuklar? Daha geniş aile, daha kalabalık aile oluyor. Ne dede oluyor, nene oluyor, teyze var, yanında dayı var. Buna ne diyoruz çocuklar? Geniş aile diyoruz benim sevgili öğrencilerim. Aile bireyleri birbirlerine güçlü akrabalık bağlarıyla bağlıdır, değil mi? Akrabalarımız var. Neye akraba diyoruz? Kan ya da evlilik yoluyla birbirine bağlı insanlara akraba veya diğer bir ifadeyle hısım diyoruz, değil mi? Ayşe üzerinden yola çıkalım. Ayşe'nin anne babası, babamızın kız ve erkek kardeşleri var. Annemizin kız ve erkek kardeşleri var. Babamızın erkek kız kardeşine hala diyoruz, erkek kardeşine amca diyoruz. Annemizin erkek kardeşi dayı, kız kardeşi ne olacak? Teyzemiz olacak. Annemizin ve babamızın babalarına dede diyoruz. Annemizin annesine anneanne, babamızın annesine babaanne diyoruz. Amcamızın, halamızın, dayımızın, teyzemizin çocukları da nedir çocuklar? Kuzenimiz oluyor. Diğer bir ifadede daha karışmasını önlemek amacıyla ne diyebiliriz? Amcamızın çocuğuna ne diyebiliriz? Amca oğlu veya amca kızı veya dayı oğlu, dayı kızı diye ifadeler kullanabiliriz benim sevgili, sevgili öğrencilerim. Aile birliğini ve akrabalık bağlarını devam ettirebilmek için ailemizin geçmişini bilmemiz gerekiyor. Ama lakin ailemizin geçmişi herhangi bir kitapta veya başka bir yerde hazır halde bulamayız. Bunu ne yapacağız çocuklar? Kendimiz birer tarihçi olacağız. Ailemizin tarihini kendimiz araştırıp kendimiz yazmamız gerekiyor. Aile tarihimizi oluştururken çocuklar bazı ögeler, aile tarihimizi neler oluşturur bakalım. Her ailenin neyi vardır? Bir geçmişi vardır. Bu geçmişi neler oluşturur? Evlilikler oluşturur, akrabalık ilişkileri, doğumlar, ölümler, göçler ailenin geçmişini oluşturur benim sevgili öğrencilerim.
Aile tarihi konusuna gelelim. Dedik birer küçük tarihçi olacağız benim sevgili öğrencilerim. Tarih nedir çocuklar? Geçmişte yaşamış olayları yer zaman göstererek araştıran bilime tarih diyoruz. Biz burada çocuklar sözlü tarih yöntemini kullanacağız. Önce bir aile tarihi nedir bakalım. Üyesi olduğumuz ya da seçtiğimiz bir ailenin geçmişini ayrıntı olarak incelenmesine aile tarihi diyoruz. Kendi ailemizin geçmişini de araştırabiliriz veya belirlediğimiz kişinin ailesinin geçmişini de inceleyebiliriz benim sevgili öğrencilerim. Aile tarihini oluştururken çocuklar nedir? Kullanacağımız, genellikle çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi sözlü tarih yöntemi benim sevgili öğrencilerim. Sözlü tarih yöntemi belli bir olayı yaşamış veya buna tanıklık etmiş kişilerin yaşadıklarını sözlü olarak anlatmalarına sözlü tarih diyoruz değil mi? Bir olayla ilgili başkasının yaşadığı olayları anlatmasını istiyoruz. Bunu anlatırken de sorular sorarak o konuyla ilgili, olayla ilgili detaylı bilgi elde edebiliriz. Ailemizin tarihini araştırırken kime soru sorabiliriz? Nedir? Ailemizin içerisindeki büyüklerimize, dedemize, ninemize, annemize, babamıza sorular sorarak ailemizin tarihini oluşturabiliriz. Ailemizin tarihiyle ilgili soru sorarken nedir? Örneğin bir öğretmeniniz bilmeyebilir veya ailenizi tanımayan bir kişi ailenizin geçmişiyle ilgili size bilgi veremeyebilir. Evet, sözlü tarih yönteminin yanında çocuklar yazılı görsel kaynaklardan ve çeşitli eşyalardan da faydalanabiliriz. Nelerdir bunlar çocuklar? Belgeler değil mi? Ailemizle ilgili ne bir tapu belgesi olabilir, bir elektrik faturası olabilir. Bunlara bakarak çocuklar ailemizin yaşadığı yerle ilgili bilgiler elde edebiliriz. Koleksiyon değil mi? Varsa para koleksiyonu veya pul koleksiyonu veya değişik eşyaların koleksiyonu varsa onlara bakıp ailemizin geçmişiyle ilgili bilgiler, küçük küçük bilgiler elde edebiliriz. Madalyalar değil mi? Dedemizin veya ninemizin belli bir başarıdan dolayı aldığı madalyalara bakarak, bu buradaki gibi savaşlarda kazanmış madalya olabilir veya spor dalında yapılmış, kazanılmış bir madalya olabilir. Onlara bakarak büyüklerimizin, ailemizin geçmişiyle ilgili bilgi sahibi olabiliriz. Mektuba geliyoruz çocuklar. Eskiden çocuklar günümüzdeki gibi kolay bir teknoloji yok. O yüzden insanlar birbiriyle mektuplarla, bu eskiden yazılmış mektuplara bakarak da bilgi elde edebiliriz değil mi? Örneğin nedir? Babamızın askerdeyken annesine babasına gönderdiği mektup. Ailemizin geçmişini araştırırken başvuracağımız kaynaklardan bir tanesi olabilir. Diplomalar, annemizin veya dedemizin, babamızın diplomalarına bakarak hangi okulda okumuş, ne zaman mezun olmuş, hangi bölüm okumuş, bununla ilgili bilgiler elde edebiliriz. Kıyafetlere bakabiliriz. Eskiden nasıl giyiniyormuş, ailemizdeki büyüklerimiz nasıl giyiniyormuş, bununla ilgili bilgiler elde edebiliriz. Ve fotoğraflar var değil mi çocuklar? Fotoğraflar, burada siyah beyaz bir fotoğraf var. Belki ailenizin tuttuğu bir aile albümü vardır. Ona bakarak da ailemizin geçmişiyle ilgili bilgiler elde edebiliriz. Çeşitli eşyalar, örneğin köstekli saat var. Eskiden dedelerin çok kullandığı bir saatti.
Ben dedemin de saati vardı buna benzer. Köstekli saati. Mesela o hala hatıra olarak duruyor. Bu ne zaman almış, bu kimindi gibi bilgiler sorarak eşyalara, bilen kişilere sorarak ne yapabiliriz? Bu eşyaların ailemizin geçmişiyle ilgili ne değeri vardır? Bu soruların cevabını bularak da ailemizin geçmişinde bilgi oluştururken kullanabiliriz. Ve kimliklerden de faydalanabiliriz. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün var bir eski kimliği. Buradan baktığımızda annesinin babasının ismini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ve bu kaynaklardan çocuklar sözlü tarih yönteminin yanında bu kaynaklardan yararlanabiliriz. Şimdi küçük bir sözlü tarih, küçük bir tarihçi olacağız demiştim. Sözlü tarih yöntemini kullanacağız. Sözlü tarih yöntemini kullanırken belli bir aşamaları var çocuklar. O aşamalara bakacağız. 6 aşamada. Birincisi görüşme yapılacak kişi belirlenir. Kimle söyleşi yapacağız, konuşacağız. Kim olsun? Dedemiz olsun. Ailemizin geçmişini oluştururuz. Dedemizi belirledik. Görüşmenin yeri ve zamanı belirlenir. Dedemize şu saatte, şu yerde seninle sözlü tarih çalışması yapacağım. Randevuleşilir değil mi? Sonra sorular belirlenir. Hangi soruları soracağım? O soruları yazılır. Örneğin ne olabilir? Nerede ve ne zaman doğdunuz? Kaç kardeşiniz var? Soyadınız nereden geliyor? Hangi okulları bitirdiniz? Gibi sorular hazırlanır öncesinden. Sonra görüşme sırasında kullanılacak araç gereçler belirlenir. Çünkü görüşmede sorular sorulur, cevaplarını alacaksınız. Bunları kaydetmeniz gerekiyor değil mi? Ses kayıt cihazı olabilir, kamera olabilir. Artık herkesin elinde bir tane telefon var. Telefonun görüntülü kayıt yapabilirsiniz veya ses kaydı yapabilirsiniz. Veya bunların ikisi de yoksa çocuklar not defteriyle de soruların cevaplarını yazabilirsiniz. Görüşmeyi yaparız. Görüşme yaptıktan sonra kayıtlarımızı, ses kaydı varsa, görüntü kaydı varsa bunları düzenli hale, yazılı hale getiririz çocuklar. Evet, bu şekilde de ailemizin tarihini oluşturabiliriz. Bir tane örnek aile tarihi çalışması var. Bunu okuyarak dersi bitirmek istiyorum. Dedem 1943 yılında dünyaya gelmiş. Anneannemle küçüklükten beri tanışıyorlarmış çünkü uzaktan akrabalarmış. Dedemle anneannem 1968 yılında evlenmişler. Evlendikten sonra Amasra'da oturmuşlar ve daha sonra Çakraz'a yerleşmişler. 1969 yılında annem, 1974 yılında ise teyzem dünyaya gelmiş. Annem küçükken hiç yaramaz değilmiş. Gayet aileye uygun bir çocukmuş. Dedem bu güzel aileyi geçindirmek için Ekay'de boyacılık yapmış ve orada ustaymış. Daha sonra 1976 yılında dedem ve anneannem annemi Amasra İlkokulu'na eğitim görmeye göndermiş. Annem okuldan çıktıktan sonra 1993 tarihinde babamla evlenmiş. 1995 yılında ablam dünyaya gelmiş ve ablamdan 3 yıl sonra da yani 1998 yılında ben doğmuşum. Kısaca çocuklar bir aile tarihi araştırması ve burada görüyorsunuz ve dersimi de burada bitiriyorum. Sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.